Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane arkadaşımız demiş ki, yani kuzenim demiş ki 4 kişi de demişti. Hatta 4 kişi oldu. Kuzenim dedi 3 kişi olmuş. 3 kişiydi. Şimdi kuzenim dedi nasıl yaptın dedi. Arkadaşlar önce bunu indiriyoruz. Bakın bunu. Viva Cut yazın Play Store'a bakın. Böyle yazın. Viva Cut. Arkadaşlar bu. Bunu indirin. Sonra gelin. Mobizen'i açın. Tamam mı? Mobizen'i açın. Böyle istediğiniz abonelere gelin. Kısa video yapın. Yani 6 dakika, 7 dakika olsun. Yani ben çektim kısa videomu. Tamam mı? Sonra da geldim videoda. Yani kimleri koymak istiyorsanız aboneliklere gelin. Tıklayın. Ama yavaş. 6. En az 6 dakika olsun. Sonra edit'e gerek yok. Gelin yeni projeye tıklıyoruz.
Hadi gel çabuk çabuk kaçalım.
Bir bakın. Burada mesela istediğiniz hareketleri koyun.
Hagi de gelmiş, gördün mü? Salıncakların altında. Hagi
Sonrakiye tıklayın. Dışa aktar deyin. Ve sonra da 720p P yapın arkadaşlar. Şu paralı, bende paralı yazıyor. 720'ye ya da 480'e tıklayın ama 720'ye tıklayın. Onlar çok iyi. Sonra dışa aktar 720'ye tıklıyoruz. Sonra da oradan YouTube yükle dışa aktarın ama dışa aktarırken bu uygulamadan çıkmayın. Sonra oradan aşağıda YouTube var. Sonra da yükleniyor. Bu kadar basit. Hadi bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.